Kat karşılığı inşaat sözleşmesi hazırlanırken ilk olarak dikkat edilmesi gerektiğini düşündüğümüz husus, tarafların karşılıklı hak ve yükümlülükleri sözleşme içerisinde son derece net bir şekilde yazıya dökülmeli ve yorum yoluyla farklı anlamlar çıkarılmasının önüne geçilmelidir. Örneğin hangi tarafın inşaat tamamlandıktan sonra hangi bağımsız bölümü elde edeceği çok açık ve spesifik bir şekilde ifade edilmeli. Bu neviden hususlara ilişkin olarak belirlenen bu hak ve yükümlülükleri ne şekilde, ne zaman, nasıl sağlanacağı yine yoruma kapalı olarak belirlenmelidir. Yapılacak olan iş ve işlemlerin aşamaları ve bu aşamalar gerçekleşirken karşılıklı yükümlülüklerin ne zaman yerine getirileceği yine çok belirgin olmalıdır. Tapu harcı, ruhsat bedeli, vergiler gibi sözleşmesel yükümlülüklerin yerine getirebilmesi için tamamlanması gereken yan yükümlülüklerin hangi tarafın sorumluluğunda bulunacağı yine açık olarak belirtilmelidir.